Kendinizi 400 oyuncuyla birlikte 6 gizemli oyunu içine atılmış halde buluyorsunuz. 44 milyon dolarlık dev bir ödül söz konusu. Ancak bundan da önemlisi, kaybederseniz ölüyorsunuz. Ancak bugün tıpkı yarışmacılar gibi hiçbir ön bilginiz olmadan oyuna girdiğinizde hayatta kalabilmeniz için en mantıklı şeyleri sizlere söyleyeceğim. Başlamadan önce bu videonun konusu aslında Teorist kanalına ait ve çok uzun zaman önce yapıldı. Fakat gerçekten mantıklı olduğu için neden bizim kanalımızda da olmasın dedim. Ve biliyorsunuz benim adım Gürcan ve sizden sadece birkaç saniyenizi ayırıp kanala göz atmanızı istiyorum. Eğer hoşunuza giderse abone olmak tamamen size kalmış. Yo ben bu video için geldim diyorsanız ise sadece bir beğeni veya yorum atmanız benim için yeterli olacaktır. Hadi başlayalım. Öncelikle diziyi izlerkenki bakış açımız gerçekten çok önemli. Çünkü bu bir Hunger Games, Battle Royale tarzı bir şey değil. Burada insanlar tamamen para kazanmaya çalışıyor. Oysa bu benzetmeler özünden uzak. Çünkü Squid Game'deki oyunlar aslında böyle işleniyor. Eğer sen de kazananın diğer herkesi öldürmesi gerektiğini düşünüyorsan muhtemelen yanılıyorsun. En azından bu teori için. Hatırlamayanlar için çok kısa bir özet geçelim. Gi-hun hayatı paramparça olmuş, şansı tersine dönmüş bir kumarbaz. Borç yatağında peşinde mafya var. Annesinin ameliyat parasını karşılayamıyor ve kızının velayetini de kaybetmek üzere. Çünkü bir avukat bile tutamıyor. Umutsuzca her şeyini ortaya koyacağı bir oyunu kabul eder. 400'den fazla kişiyle birlikte uzak bir adaya götürülür ve burada hayatta kalmak için 6 farklı çocuk oyununu geçmesi gerekir. Oyunları hatırlatmama gerek var mı bilmiyorum. Genelde kazan ya da öl tarzında. Mesela kırmızı ışık, yeşil ışık. Oyunda en küçük hata infazla sonuçlanıyor. Tamam, buraya kadar geldik, oyuna girdik ve oyundan vazgeçtik. Yani oynamak istemedik. O zaman ikinci madde devreye girer. Oynamayı reddeden oyuncu elenir. Ve burada elenmek kelimesi tam anlamıyla bir kurşunla kafanızın tanışması anlamına gelir. Oyuna bir kez başladınız mı tek bir çıkış yolu bile yok. Ve bir de bu kural var tabii ki.
Çoğunluk hemfikir olursa oyunlar sonlandırılabilir.
Daha önce de belirttiğim gibi oyuncular hangi oyunlarla karşılaşacaklarını ölüm adasına varana kadar bilmiyorlar. Dikkatli olanlar etraflarındaki duvar süslemelerinden bazı ipuçlarını çıkarabilir. Ama bu hazırlanmaları için yeterli zamanı kazandırmaz. Dolayısıyla biz de bugün bu bilinmezlik içinde hareket edeceğiz. Oyuna yeni katıldık ve karşımıza ne çıkacak hiçbir fikrimiz yok. Bu durumda nasıl bir genel strateji izlemeliyiz? İlk olarak insanların öldürülmesi bu oyunun bir ölüm oyunu olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü kural çok açık. Herkes 6 farklı oyuna katılacak. Bu 6'sını tamamlayanlar büyük para ödülünü kazanacak. Yani burada mesele şu. Hayatta kalırsan kazanırsın. Evet, her ölüm ödül havuzunu şişiriyor. Ama burası Hunger Games ya da Battle Royale tarzı son adam ayakta kalma savaşı değil. Burada birden fazla kazanan olabilir ve bu çok kritik bir detay. Bunları anlattığımıza göre şimdi şu soruya gelelim.
Diğer oyuncuları sabote etmek gerçekten mantıklı mı? Aslında bu ahlaki bir ikilem. Yani birinin canını almak veya almamak tamamen kişiye kalmış. Mesela Samgu'yu düşünelim. Kendisi kurabiye oyununu çok daha önceden fark etmişti. Ama ne Gyun'a ne de herhangi bir insana bu durumdan bahsetmedi. Bunu anladığında hemen en kolayı seçiyor ve sonra takım arkadaşlarını ayırarak onları daha zor şekillere yönlendiriyor. Yani hayatta kalma şanslarını düşürüyor. Bunu yapmasının etik dışı olması bir yana strateji olarak da son derece aptalca. Çünkü sabote ettiği kişiler onun kendi arkadaşları. Yani olası bir kavga veya kaos ortamında sırtını dayayacağı insanlar. Tahmin edersiniz sonraki gece ölümüne bir kargaşa çıkıyor ve evet, bu insanlar yine de onu kurtarıyor. Ama yine de altını çizelim. Sadece kişisel güvenlik değil, daha fazla oyuncunun oyunda kalması farklı senaryolarda sana yardım edecek insanların var olması anlamına gelir. Şimdi şu kurabiye oyununa geri dönelim. Oyunculara iğne veriliyor ve bildiğiniz gibi kalıplardan şekilleri çıkarıyorsunuz. Ancak yıldız ya da şemsiye gibi kırılgan şekillerde bu iğne neredeyse işe yaramaz. İşte tam bu anda kahramanımız Giyun son derece yaratıcı bir çözüm bulur ve şekli çıkarmak için şekerin arkasını yalamaya başlar. Bu dahiyane yöntem sadece kendisini değil, onu izleyen diğer oyuncuları da kurtarıyor. Yoksa onlar da oyunda eğlenecekti. İşte bu yüzden ikinci ve üçüncü oyun arasında oyuncuların birbirini öldürmeye çalışması hem trajik hem de mantıksızdı. Çünkü hayatlarını kurtaran kişiye sırt çeviriyorlar. Ne derler bilirsiniz. İki akıl bir akıldan iyidir. Ya da bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bunun gibi daha çok buluruz muhtemelen. Bu teoriyi yapan adamın tek kişi olduğunu düşünürsek onların daha fazla kişi, yani en azından yüzünün bir arada düşünmesi muhtemelen oyunun hilesini bulmalar anlamına geliyordu. Farz edelim ki karşınızda cam panellerden oluşan bir parkur var. Bu panellerin sadece 50 tanesi dayanıklı. Yani üzerinde güvenle basabileceğiniz türden. Böyle bir durumda grubun içinde cam konusunda uzman biri olsa onlar için gerçekten çok avantajlı olurdu, değil mi? Evet, çünkü böyle birisi vardı. Uzman kişi sahip olduğu hayati bilgiyi en sona kadar gizler. Neredeyse tüm oyuncular ölene kadar. Bu sadece istatistiksel olarak değil, stratejik açıdan büyük bir hata. Çünkü çoğu oyun zamanla sınırlı ve herkesin yazı tura atar gibi rastgele kararlar vermesi yalnızca zaman kaybına neden oluyor. Biliyorsunuz ki son sahnelerde bildiğimiz birbirlerini itmeye başladılar. Çünkü artık zamanları yoktu. Hatta buraya kendim ek olarak bir şey ekleyebilirim. Bu oyun diğerlerine kıyasla adaletsiz olan tek oyun. Çünkü VIP'ler ışıkları kapatıp onları zorlar. Ayrıca bildiğimiz bir çocuk oyununun temelinden de gelmiyor. Yani yerler lav gibi bir şey değil. Tamamen şans eseri oynanan bir tür. Ayrıca finalde patlayan camları da unutmayalım. Adamlar kazanmış olduğu halde biliyorsunuz ki yaralanmalar, hatta ölümler oldu. Halat çekme oyununa bakalım ya da en azından bilye oyununa.
%50 elenme garantili oyunlar. Bu durumda diğer oyuncularda yaşanacak ekstra ölümleri hesaba katmadan önce bile ödül havuzundaki kişisel payınız yaklaşık 800 milyon won olurdu. Yani 668 bin dolar. O andan itibaren muhtemelen az kişi kaldığı için oylama yapıp oyundan çıkabilirlerdi. Ancak işte burada işler değişiyor. Çünkü para miktarı ne kadar artarsa insanlığın açgözlülüğü de bir o kadar artıyor. Mesela Gyun o tura kadar yaşanmış tüm ölümlerle zaten hem annesinin ameliyatını yapabilirdi hem de kızını alabilirdi. Ancak gözü her seferinde daha yükseğe çıkar. Yani evet, kendisi ana karakter ve biraz bilirsiniz garip bir kalbi var. Böyle oyunları kazanmamaya çalışıyor falan. Ama demek istediğimi anladınız. Mesela bu teoriye göre en baştaki bebek oyununda insanların yaşama ihtimali çok yüksekti. Ardından cam oyununda ihtimal biraz düşüyor. Ancak yine de o beklediğimiz düşüş olmuyor. 262'de 1. Yani aslında planlı bir şekilde gidilse zaten yaşama ihtimalleri yüksekti. Demek istediğim, eğer cam oyununda ilk 6 sıradaki insanlar doğru bir şekilde ilerleyebilseydi muhtemelen kalan %95'lik kısım hayatta kalacaktı. Hatta bu cam oyununda en kötü senaryoda 18 tane cam olduğu için can kaybı da en fazla 18 olabilirdi. Yani oraya adaletli bir şekilde toplu gidebilseler de sadece 18 kişi hayatını kaybedecekti. O da maksimumda. Yani herkesin hata yaptığını düşünürsek. En sonunda yani final oyununa gelirsek muhtemelen 100 kişinin hayatta kaldığını düşünün. Gerçekten iyi bir senaryo. Çünkü buradaki matematiğe göre minimum öyle çıkıyor. İşte o 100 kişi oyunu Squid Game'in kurallarına göre oynamak yerine kendi oyun kurallarına göre oynarsa muhtemelen oyunu zaten kazanacaklardı. İşte o zaman ödül havuzu bu 100 kişi arasında paylaşılır. Yani mantıklı düşünürsek teori bunu olmasını söylüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten de böyle olabilir mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.